Aslında davanın sonucu az çok belliydi ama yine de herkes davanın sonucunu merak ediyordu. Hatta ben şaşırdım davanın sonucuna, nasıl 24 yıl hapis alabilirler diyenlere de şaşırdım. Zira kanun açık, Türk Ceza Kanunu'nun 5237 sayılı kanununa göre 18 yaş altı bir kişi cinayet dahi işlese en fazla 24 yıl hapiste cezalandırılabiliyor. Dolayısıyla bugün iki kişinin aldığı bu cezaya çok da şaşırmamak lazım. Peki Ahmet Minguzzi'nin annesi ne için mücadele ediyordu? Aslında Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi'nin ana hedefi bir daha böyle bir cinayet işlenirse bu katiller en fazla 24 yılla değil, müebbetle cezalandırılsın diye mücadele ediyordu. Yine çıkan karardan memnun değil çünkü 4 kişi yargılanıyordu. İkisi 24 yıl ceza aldı. En üst sınırdan aldı. Kasten öldürmeden aldılar. 2 kişi ise, yani o cinayet mahallinde bulunan diğer 2 kişi ise beraat ettiler. O iki kişi de ben suçlu değilim, orada olduğum için pişmanım şeklinde ifade vermişler.